Şu an çizgileri görüyorum. Topun nereye gideceğini görüyorum. İstediğim gibi kendim yine ayarlayabilirim. İstediğim gibi kendim de oynayabilirim. Şu şekilde topların, yani çizgi olarak da kullanabilirim arkadaşlar bunu. İstersem kendim oynamak istiyorsam çizgi olarak da kullanabilirim. Ama yok abim, yani çizgi oynamayayım. Birazcık kendi oynasın, kendi seçsin. Veya atamayacağım bir yer var. O topu seçemiyorum. Autoplay'e tıklarım arkadaşlar. Autoplay kendi zaten seçer. Otomatikman ben de vuruşumu yaparım ve topumu atarım. 8 Ball Pool Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla da yeni bir modla da karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere mükemmel yine aynı şekilde bir modla geldim. Bir mod tanıtımımız olacak. İlk videomuz olacak bu modumuzun. Biliyorsunuz grupta zaten paylaştım. Spoiler verdim. Admin panelimiz aktif hale geldi. Ve yeni modumuz arkadaşlar psh4x. Belki bilenleriniz vardır. Biliyorsunuz daha tam top noktaya gelmiş, popüler olacak, önü açık bir mod arkadaşlar. Ben çok beğendim. Değişik bir mod. Biliyorsunuz bizde Aim Assist King, Easy Victory, Snake çizgi modu. Bu tür modlar vardı ama bu bana çok farklı geldi ve dedim ki bunun kesinlikle Türkiye'de olması gerekiyor. Bizim oyuncularımızın çok seveceği bir mod olacağına eminim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar modumuzun tanıtımına geçeceğiz. Çok fazla ince ayrıntılarına kadar yine detayları, bizim için önemli olan şeyleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar modumuz bu şekilde bir menüyle geliyor bize. Bu şekilde arkadaşlar. Bu modumuzu kendimiz aynı şekilde düzenleyebiliyoruz. İstediğimiz kıvama getirebiliyoruz her şeyi. Yani bu modda arkadaşlar her şey bizim elimizde. Autoplay modu var. Ekstra çizgileri zaten gösteriyor. Her şey var. Şimdi zaten videoda göstereceğim size. Gerçekten ben çok zevk aldım oynarken. Çünkü autoplay'leri diğerlerine göre biraz daha farklı arkadaşlar. Biraz daha bizim zevk almamızı sağlayacak özellikler var mesela. Şimdi onlardan bahsedeceğim size. Gerçekten bayılacaksınız bu moda. Şimdi arkadaşlar modumuzun özelliklerine geçelim. İlk önce şöyle yapmamız lazım. Modumuz ne işe yarıyor? Modla neler yapabiliriz arkadaşlar? Size bunu göstereceğim. Şimdi şuna close diyelim. 1v1 oynaya girelim arkadaşlar. Buradan şu şimdilik bir 20 milyonluk masaya mı geçsek? Bence 20 milyonluk masaya mı geçsek? Bence 20 milyonluk masada bir başlayalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir kere normal oynuyormuş gibi oynayacaksınız arkadaşlar. Ondan bir şüpheniz olmasın. Şimdi rakip başlıyor. Normal oynuyormuş gibi arkadaşlar. Karşımıza hile gelme oranı normal oyunda nasıl olduğu gibi bizde de öyle. Burada önemli olan modun yani nasıl istiyorsak öyle ayarlayabiliyoruz. Her şeyi bize bırakmışlar modun özelliklerinde. Önemli olan modu nasıl oynamak istiyoruz, ne yapmamız gerekiyor, bunları ayarlayacağız.
Bir rakibimizin hata yapmasını bekleyelim arkadaşlar. Zaten karşımıza rakip de hileli değil. Tak tak atıp bitirmedi maçı. Bir hata yaparsa hem modumuzu göstermiş olacağım size, hem modu tanıtmış olacağım. Arkadaşlar her şey bizim elimizde modda dediğim gibi. Burada direkt bizim ayarlayabileceğimiz çizgi oranları, çizgi boyutları, her şeyi istediğimiz gibi biz ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Önemli olan sizin canınız keyfiniz nasıl isterse öyle ayarlamanız. Siyah sokamadı. Evet arkadaşlar, sıra bende. Şimdi Prediction'ı aktif hale getirdim. Çizgilerimi aktif hale getirdim. Autoplay'imi de aktif hale getirdim. Arkadaşlar autoplay diğerlerine göre çok çok farklı. Bunu buraya koyalım. Arkadaşlar autoplay diğerlerine göre çok çok farklı. Çok çok farklı işliyor. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki otomatik bir yer seç diyor. Benim hiçbir yer seçmeme gerek yok. Sadece ben vuruşa basıyorum arkadaşlar. Bakın tüm vuruşları kendisi yapıyor. <laughs> Mesela auto olarak kendi seçiyor. Ben sadece bakın arkadaşlar ekrana bir kere tıklıyorum ve otomatikmen tüm yerli kendi seçiyor. Her şeyi kendi seçiyor ve kendi otomatik vuruşlarını yapıyor. Bakın autoplay seçti. Sadece ekrana bana dokunmak kaldı. Ya şunu da yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu özelliğini göstereyim. Ondan sonra bir dahaki maçta diğer özelliğini gösteririm size. Şöyle bir vuruşumu yaptım. Otomatik zaten seçimini yaptı. Direkt otomatikmen sadece arkadaşlar eksik olan bir şey, diğer modlardan eksik olan bir şey. Sadece ekrana bir kere tıklamamız lazım. Bir tek yapmamız gereken bu. Başka yapmamız gereken bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu maçı kazandık. Bu player sadece bende, opponent rakip. Rakip başladığı zaman rakipte gözüksün. Bot her ikisinde de gözüksün demek arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ondan sonra autoplay'e geldik arkadaşlar. Autoplay çok farklı. Gerçekten çok farklı. Benim hoşuma gitti autoplay'i. Şimdi şöyle bir maça daha girelim. Mesela nereye girelim? Farklı bir maça daha girmek istiyorum. 50 milyonluk masaya gireceğim. 50 milyonluk masaya bir gireyim. Arkadaşlar başlangıcı biz yapıyoruz. Otomatikmen. Yok pardon, rakip yapıyormuş başlangıcı. Çok özür diliyorum. Ben başlıyorum diye şey yaptım. Çünkü botu kendim mesela rakibi ayarlamıştım. İkisinin çizgisine göstere ayarlamıştım.
Beyaz topu attı. Çok güzel oldu. Neyse, sıra bize geçti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hile gelmiyor. Autoplay'imi aktif hale getirdim. Bakın close dedim. Arkadaşlar bu autoplay şöyle. Bakın topları her şekilde atıyor. Bakın topları her şekilde atıyor. Kendi nişan alıyor ve kendisi atıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bakın topu attı. Şimdi benim ikinci atacağım topu kendi seçiyor. Ben sadece şunu geriye doğru çekiyorum ve atışımı yapıyorum. Yani sadece ıstakamı seçiyorum. Ve kendi kendine arkadaşlar atışları yapıyor. Onun dışında başka ne yapabiliriz? Kendi mesela otomatik, mesela ben ıstakayı seçtiğim an vuracağım topu gösteriyor bana. Nereye vurmam gerektiğini gösteriyor. Ve atışımı yine aynı şekilde yapıyorum. İstersen şöyle de yapabilirim. Prediction'ı kapatırım. Tamam mı? Prediction'ı kapatırım arkadaşlar. Şu an çizgiler komple kalktı. Şöyle rastgele atışımı yaparım. Zaten bütün topları sokuyor. Bakın biraz bekliyorum, bir saniye falan. Otomatikman ayarladı. Diyor ki sarı topu atacağım diyor şu aşağıdaki yere. Tamam diyorum. Atışımı yapıyorum. Ve sarı topu kendi otomatik şey yapıyor. Tek fark otomatik oynamıyor arkadaşlar. Mesela Easy Victory gibi kendi kendine atış yapmıyor. Biz sadece ekrana bir kere dokunuyoruz. Bakın bekledim. Konumunu aldı. Hangi topu atacağını seçti. Ben sadece vuruşunu seçiyorum. Ve o kendisi o topu atıyor arkadaşlar. Gerçekten çok zevkli bir mod. Hem bizim için bir uğraş oluyor. Hem öyle bakmıyoruz. Saçma sapan. Kendimiz ayarlayabiliyoruz. Mesela şöyle bir vuruş yapacağım. Şöyle yaptığım zaman giriyor mu? Giriyor. Beyaz top nerede kalsın? Şurada kalsın diyorum. Keyfime göre. Canım keyfim nasıl isterse ona göre arkadaşlar atış yapıyorum. Stop. Sadece ekrana tıkla diyor. Orası bende diyor. Ben ekrana tıklıyorum ve atışını yapıyor. Arkadaşlar bu modda sadece mesela ben diyeyim ki burada bana sadece kendi toplarımın çizgilerini göster diyeyim. Sadece kendi toplarımın çizgilerini görün diyeyim. Kendi toplarımın çizgilerini seçtim. Ondan sonra otomatikmen zaten autoplay'im zaten aktifti. Şuradan bir açılış yapacağım. Zaten top giriyor. Bir tane top giriyor. Aynen açılışımı yaptım. Çok güzel topumu da attım. Şimdi seç bakalım nereye atalım. Rakibin oynamasını bekliyoruz. Arkadaşlar bunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Autoplay'i kapatabilirsiniz. Kendi zaten seçimini yaptı. Diyor ki ben bunu atacağım diyor. Ben de diyorum ki atabilirsin. Şöyle bir vuruş yapacağım. Son şeyde bir atış yaptım power'da. Direkt otomatikman seçti topları. Şimdi benim toplarımı algıladı ve benim toplarımı atmaya başladı. Ve aynı zamanda arkadaşlar bir özelliğimiz de var. Mesela simgemiz burada. Simgemizi şuradan bakın şu özellikten ikon transparent dediği, yani şeffaf ikon yap. Şeffaf ikon yap butonumuz var arkadaşlar. Tıkladık ve şu anda gördüğünüz gibi ikonumuz kayboldu.
İkonumuz kayboluyor arkadaşlar ama en son nerede kaybettiyseniz oraya tıklamanız lazım. Çünkü orada geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de şurada bir gösteriş yapalım. Zaten maçlarda gördüğünüz modumuzu, mükemmel bir mod. Egzersizde bir göstereyim size. Ne demek istediğimi anlayın. Arkadaşlar tüm her şeyi biz kendimiz ayarlayabiliyoruz modda. Mesela çizgilerin kalınlığını, kalın bir çizgi olsun veya biraz ince bir çizgi olsun. Ucundaki toplar kalın olsun veya ince olsun. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz şeyde ayarlayabiliyorsunuz. Buradan oynama yaparak, egzersize girerek hepsini görebilirsiniz. Ben mesela şu pocket yerlerini birazcık şeffaf yapabilirim. Daha iyi görmem için. Topların gideceği yerleri birazcık küçük yapabilirim. Daha iyi göreyim diye. Ondan sonra başka ne yapabilirim? Auto FX zaten otomatik aktif oluyor. Player'da olduğu için sadece ben görüyorum. Open rakibinkini görüyorum. Bot ikimizinkini de görebiliyorum. Ben kendiminkini yapıyorum. Ondan sonra zaten autoplay'im aktif. Autoplay'i kapatayım arkadaşlar. Şöyle bir vuruş yapayım. Bir hatalı bir vuruş yapayım. Sıra bana geçsin. Şimdi arkadaşlar şu an çizgileri görüyorum. Topun nereye gideceğini de görüyorum. İstediğim gibi kendim yine ayarlayabilirim. İstediğim gibi kendim de oynayabilirim. Şu şekilde topların, yani çizgi olarak da kullanabilirim arkadaşlar bunu. İstersem kendim oynamak istiyorsam çizgi olarak da kullanabilirim. Ama yok abim, yani çizgi oynamayayım. Birazcık kendi oynasın, kendi seçsin. Veya atamayacağım bir yer var. O topu seçemiyorum. Autoplay'e tıklarım arkadaşlar. Autoplay kendi zaten seçer. Otomatikman ben de vuruşumu yaparım ve topumu atarım. Arkadaşlar bence çok zevkli bir mod. <clears throat> Yani benim hoşuma gitti. Kendimizin yine uğraş verebileceği, kendimizin takılacağımız böyle topun nereye gideceğini hem çizgi hem oto kendi seçiyor. Ama vuruşları mesela bize yaptırtıyor. Oyuna siz yön veriyorsunuz. Mesela best of diyor. Tam vuruş yapman lazım topun girmesi için diyor. Mesela tam vuruş yapıyorum. Top öyle giriyor. Arkadaşlar eğitimde de gösterdiğim gibi hem çizgi olarak hem autoplay olarak kullanabiliyorsunuz. Fark sadece diğer modlarımıza karşı farkı biz oynuyoruz. Gücünü biz seçiyoruz. Ne yapacağını, nereye vuracağını her şeyi o seçiyor arkadaşlar. Siz kendiniz çizgi olarak bunu oynayabilirsiniz. Fakat mesela takıldığınız bir yer var. Topu atış yapamıyorsunuz. Direkt şuradan moddan arkadaşlar autoplay'i aktif hale getirerek de oynayabilirsiniz. Diğer modlara göre Türkiye'ye özel fiyat olarak da birazcık daha uygun olduğu için sizlere özel ve ilk admin panelimize özel ekstra açılışımıza bir Fırsat fiyatlarımız olacaktır. Bilginiz olsun. Eğer ki siz de böyle süper, böyle zevkli bir modda oynamak istiyorsanız yorumlar kısmına Telegram'ımı bırakıyorum arkadaşlar. Kanala katılın. Ücretsiz çekilişlerimiz oluyor. Bu çekilişlere katılabilirsiniz. Key almak isterseniz de benimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Herkese iyi oyunlar.